Merhaba, iki dakikada bilime hoş geldiniz. Siz de biliyorsunuzdur belki. Bir kafeye gider, cappuccino söylersiniz. Ve süt tam köpürdüğü sırada bayağı gürültü çıkartır. Niçin? Olan biteni biraz yakından gözlediğinizde ilginç bir şey görürsünüz. Süt henüz soğukken bu gürültü çok fazladır. Ancak süt ısındıkça çıkan gürültü de azalır. Bu gürültüyü 100 derece gibi yüksek bir sıcaklıkta bulunan buhar kabarcıkları çıkarır. Bunlar sütle veya buradaki gibi suyla temas ettiklerinde soğurlar. Gaz halindeki buhardan tekrar su oluşur. İşte o an bir özellik kendini gösterir. Su buharı içerdiği su miktarının 1600 katı hacme ihtiyaç duyar. Su buharı kabarcıkları ani bir biçimde parçalanırlar. O an boş bir hacı meydana gelir ve işte bu gürültünün nedeni de budur. Sıcak gaz kabarcıkları dışarı çıkar, soğur ve bir anda yok olurlar. Bu arada bunun tam tersi fırtınalı havalarda gerçekleşir. Şimşek çaktığında veya yıldırım düştüğünde. Çakan bir şimşek havayı birdenbire 30 bin dereceye kadar ısıtır. Ve hava genleşir. Yani şimşeğin sesi ani biçimde genleşen havadan Cappuccino'nun sesi ise ani biçimde parçalanan su buharı kabarcıklarındandır. İki durumda da gürültü çıkar. Bakın size gözlemleyebileceğimiz bir olgu daha. Süt ısındıkça kabarcıkların parçalanması sessizleşir. Köpürme sesinden sütün ne kadar sıcak olduğunu anlayabiliriz. Ve bir cappuccino söylediğinizde kulağınız sütte olsun. <laughs>